Hepinize merhaba. Bu videoda size Covid ile ilgili yine bazı bilgiler vermek istiyorum. Çeşitli videoları ben de izliyorum. Özellikle şeye merak ediyorum. Salgının olduğuna inanmayan kesimin savunuları neden salgına inanmıyorlar? Pandemi yok, bu bir normal grip enfeksiyonu şeklinde düşünüyorlar. Hakikaten çok merak ediyorum bunu. Bir takım tabii bilim adamı dedikleri kişilerin söylemlerini anlatıyorlar ama ne kadar bilim adamı, onlar kim? Çünkü sonuçta PhD yapmak, doçent olmak, profesör olmak, bilim adamı olmak değildir açıkçası. Şimdi deniyor ki tabii ki dünyada gripten ölüm sayı olarak baktığınız zaman az değil. Grip şu anda hemen hemen yok gibi. Mesela ben çok hastalanırdım çok sık. Bu sene hiç hastalanmadım çünkü maske takıyoruz. Bu Covid salgını bittikten sonra da açıkçası takmaya devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü çok sık hastalanan ben hiç grip olmadım. Şimdi eğer bu pandemi falan yok, şişirilmiş bir şey, bu ölümler normal deniyorsa şöyle bir düşünmek lazım. Herkes bir yakın çevresini düşünsün. Hiç siz 2 sene önce yakın çevrenizden bu kadar grip olan olur muydu, hastanelik olan gripten veya ölen? Benim olmazdı açıkçası. Duymazdık bile, grip olup geçerdi. Ama şimdi benim yakın çevremde çatır çatır hastaneye yatan var Covid'den. Yoğun bakımlara giren var. Ölenler var. Herkes tabii istediği şeye inanabilir ama şimdi biz doktor camiası olarak bir sürü abimizi, arkadaşımızı kaybettik. Genç, orta yaşlı. Cemil abi öldü. Cemil abi taş gibi bir adamdı, sporunu yapan, alkolü sigarası olmayan, hiçbir ek hastalığı olmayan bir insandı. İlk ölümlerden zaten, doktor ölümünden. Cemil abi gripten ölmedi, Covid'den öldü. Hep duyuyoruz çevremizde, Covid oldum, yatıyorum, hastanede yatıyorum, yoğun bakıma girenler, çıkanlar. Yani insan açıkçası biraz hani rencide oluyor bunları duyduğu zaman. Yani yok mu sayacağız bu insanları hiç? 2 sene önce çevremizde bu kadar hastalanan, böyle ölen var mıydı? Hepinizin ailesinde, komşusunda falan mutlaka ölümleri duymuşsunuzdur. 2 sene önce duyuyor muydunuz grip nedeniyle böyle ölenleri? Bahsetmiyorum, kalp hastalığıymış, kansermiş bahsetmiyorum.
PCR'ın tanı koydurmadığını söylüyorlar. Baştan beri zaten PCR'ın %100 tanı koydurmadığı, yalancı negatiflik olduğunu biliyoruz. O nedenle tomografi çekiliyor. Akciğerde lezyon varsa COVID olarak kabul edilip ilaçlar başlanıyor. Çeşitli aksaklıklar tabii ki olabilir. Bütün dünya milletleri şaşkın vaziyette. Yani aşıya da inanmıyorlar, aşı da olmak istemiyorlar ve herkese de bir korku yayıyorlar. Zaten dünyada şimdi baktığınız zaman aşı milliyetçiliği var. Aşılara bile ulaşım çok zor. Bunu çünkü üç şekilde halledebiliriz. Ya virüs mutasyon geçirecek, kötü mutasyon değil, grip şeklinde gidecek, iyi bir mutasyon geçirecek, o zaman yok olacak. Toplum bağışıklığı şansımız yok çünkü hastaneler artık ağzına kadar doldu. Yoğun bakımlar ve servislerin dolu olduğunu şimdi söyleyeyim size. İlk zamanda olduğu gibi. Yani 100 yataklı bir hastanede 60 tane COVID yatıyor. Yoğun bakımların %70 doluluğu demek de %100 dolu demektir. Bu da diğer hastaların, başka hastalıkların tedavisini engelliyor, geciktiriyor. Belki o nedenle de ölümlere yol açıyor olabilir. Toplum bağışıklığının böyle bir sıkıntısı var. Bir tek toplumun %70'inin aşılanması gerekiyor. Aşılar bu acil koşullarda, pandemi koşullarında %50 koruyuculuğunun olması bile kabul edilebilir. Hiçbirinin tam olarak ne kadar koruduğu, koruyacağı belli değil. Ben aşının özellikle mRNA aşısı, işte çip yerleştiriliyor, onu bozuyor, bunu bozuyor. Böyle bir şey bilimsel olarak mümkün değil. Çünkü eğer bu mRNA teknolojisinde vücuda giren o messenger RNA yarım saat sonra yok oluyor. O messenger RNA zaten uzun süreli kalsa bir sürü kansere çözüm bulunurdu. Onun üzerinde çalışıyorlar. Belki yapacaklar onu. Yani kanser üzerinde çalışılan bir teknoloji aşıya döndürülmüş oldu. O nedenle mRNA vücutta barınmıyor. Yarım saat sonra yok oluyor. Bilimsel olarak bunun olabilmesi söz konusu değil. Benim tavsiyem hangi aşı geliyorsa hangisini tercih ederseniz edin ama mutlaka aşı olun. Benim tavsiyem bu. Bu videoda size Covid ile ilgili güncel bilgiler verdim. Hepinize sevgiler.